Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yasin. Bugün sizinle arkadaşlar Güç Ligi'nde gördüğünüz gibi bunu elli yapacağız arkadaşlar. Bu sezon elli maç oyna yazıyor ya. Ha, sonra kaçakçı Penny'yi Penny arkadaşlar yirmi beş bin points bizde yirmi beş bin points biriktirebilecek miyiz diye bakayım arkadaşlar ona göre. Şimdi bu savaşçı seçelim şuradan bir tane. Şöyle Byron seçelim arkadaşlar. Güç ligine giriyoruz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ha, burada böyle ekip varmış. Şimdi arkadaşlar başlıyoruz gördüğünüz gibi. Ben hangi karakter seçsem, hmm, hangisini hangisini seçsem. Arkadaşlar Edgar'ı seçtim gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bende neler? Ha, sekiz seviye, yedi seviye bakalım şimdi. Arkadaşlar seçil diye bastım şimdi ben. Heh. Ben de arkadaşlar Shelly Max sekiz seviye Gale var arkadaşlar. sekiz seviye Colt var. yedi seviye Barley var. sekiz seviye öyle bir şeyler var arkadaşlar işte. Şimdi arkadaşlar bunu seçmey seçmeyeceğim bunu. Bunu seçeceğim arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet şimdi başlıyoruz. <clears throat> Evet arkadaşlar şimdi başlıyoruz gördüğünüz gibi. Çok e, oynamaya çalışacağım arkadaşlar iyice. Çok elimden geleni yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar iki dakika ben videoyu durdurup geliyorum. Bekleyin arkadaşlar, ben videoyu durdurup geliyorum. Geldim arkadaşlar geri gördüğünüz gibi arkadaşlar oyuna tekrar girdim arkadaşlar. İnternet soruntusu yaşadım gördüğünüz gibi. Şimdi oyuna giriyorum tekrar arkadaşlar, oyunda devam ediyoruz. Şimdi bu üç tanesini alıyoruz arkadaşlar. Benim yerime bir kimse oynamış arkadaşlar gördüğünüz gibi. Alacağız galiba bu oyunu arkadaşlar. Evet sakın ölme bu, ölme bu, ölme. Ölme sakın ölme bu. Evet arkadaşlar çok güzel gidiyoruz gördüğünüz gibi. Çok fena gidiyoruz. Ey hadi be. Ya al şunu. Evet aldılar arkadaşlar. İnşallah hepsini alırlar. Bizimkiler inşallah hepsini alırlar deyince arkadaşlar alamadılar gördüğünüz gibi. Bizimkiler. Ya Allah kahretsin ya. Evet arkadaşlar şimdi bunu da alalım şöyle. Ya hadi be. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kazanıyoruz arkadaşlar. Ya kazanamadık arkadaşlar, çok az. Aha kazandık arkadaşlar, kazanıyoruz. İnşallah kazanırız amin. Büyük ihtimal kazanacağız. Şimdi atlayayım buraya arkadaşlar, öldüreyim şunları da bu güzelce. Evet bunu da öldürdük evet arkadaşlar. Şimdi Yine öbür el yine oynayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, birinci görev başarılı oldu. İkinci göreve geçiyoruz gördüğünüz gibi. İnşallah o da başarılı olur ikinci görevde arkadaşlar. Kaçakçı Penny'i arkadaşlar büyük ihtimal alamam ama böyle video çekmek isterim arkadaşlar sizlerle. Alamayacağımı biliyorum arkadaşlar. Hadi be. Evet arkadaşlar şimdi. Şimdi gidiyoruz ya, alamayacağız galiba böyle ya. Ama inşallah alırız yani. Biz bitti demeden bitmez arkadaşlar. Evet şimdi kulübünün kulübümün adını da söyleyeceğim arkadaşlar. Arkadaşımın kulübüne gelirseniz çok sevinirim. Şimdi adını da söyleyeceğim onun arkadaşlar şimdi. Bunun üstüne şöyle bir atlasam. Hadi be, alamadım arkadaşlar ama bu büyük ihtimal arkadaşlar şimdi kaybedeceğiz. Evet kaybedeceğiz büyük ihtimal. Dediğim gibi arkadaşlar kaybettik bunda. Evet arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Aha çeviriyoruz arkadaşlar oyunu galiba. Bunun üstlerine atlayayım bir. Evet böyle arkadaşlar çok güzel oynuyoruz şu an. Şu an ya ölmese şu çok iyi olacak ya. Evet arkadaşlar ölmedi gördüğünüz gibi. Biz kazandık arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şundan da güzel bir etiket atalım, yüz. Etiket yüz atalım. Bekle şu dolsun arkadaşlar. Tam oyun bitince atalım arkadaşlar. Hoppa. Evet arkadaşlar bu maçı da kazandık. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bu maçı da kazandık. Arkadaşlar kulübümün adı bu. Gelirseniz çok sevinirim. Evet arkadaşlar bakın gece ve kurt arkadaşlar. Gelirseniz çok sevinirim. Bekliyorum arkadaşlar bu kulübe sizi. <clears throat> Yine giriyoruz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Başladık arkadaşlar şu an. Şimdi yine yine seçeyim arkadaşlar şey ya. Edgar. Bence seçeyim arkadaşlar. Değil mi? Tam seçtim arkadaşlar Edgar. <laughs> Şurada da sütçü geçiyor arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar şimdi bunu seçmeyelim. Evet sıra seçme sırası bende arkadaşlar. Arkadaşlar öbür videoda altın I'ya getirmeyi çalışacağız arkadaşlar. İnşallah onu başarabiliriz, altın I'ya getirmeyi.
Evet arkadaşlar, şimdi arkadaşlar eğer e, kaçakçı Penny'e kadar elli yapamazsam arkadaşlar oynayıp oynayıp arkadaşlar elmas kapmaca modunda bir mega kutu açacağım. Hadi ya Taylor, sen de seç savaşçı. Seçmiyor arkadaşlar Taylor savaşçı. <laughs> Evet arkadaşlar, onu bekliyoruz şu an Taylor'ı. Yani neden seçmiyor ki bu? Heh, seçti arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyuna başlıyoruz. Arkadaşlar bunu seçmem, bunu seçtim. Dur böyle yapalım bir. <laughs> Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ha, bu arada arkadaşlar size bir şey demeyi unuttum. Bu videoya üç yüz like gelirse çok sevinirim arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar getirin bu videoya üç yüz like. Bekliyorum arkadaşlar. İnşallah üç yüz like gelir. Ve arkadaşlar kanala abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bildirimleri açıp kanala abone olup unutmayın arkadaşlar. Kanala abone olun arkadaşlar. Zaten kanala abone olacaksınız. Küçük bir şey istiyorum arkadaşlar sizden. Küçük yere basacaksınız arkadaşlar. Sadece onu istiyorum sizden. Evet arkadaşlar, şimdi inşallah gol atar. Hadi at. İşte bu arkadaşlar, gördüğünüz gibi Tato gol attı arkadaşlar. Ama bir işe yaradı, helal olsun. Ha, buna da bir tane koyduk şöyle, öldü zaten. Evet, bunu da alalım şöyle. Evet arkadaşlar, bir gol de yapıştıran ben yapıştırayım buradan. Hadi be, yapıştıramadım arkadaşlar. <clears throat> Evet arkadaşlar, şimdi inşallah kazan kazanırız. Bismillah. Hadi arkadaşlar, çok özür dilerim, yanlış yere atladım. Ya of ya, yanlış yere atladım. Şuraya bir tane atalım da İnşallah yine atar Tato. Ya atamayacak bence. Evet arkadaşlar, bunu da şöyle alalım. Arkadaşlar yani canımız sağ olsun. Arkadaşlar videoya üç yüz like atıp kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açıp kanala abone olmadıysanız canınız sağ olsun arkadaşlar benim için. Şimdi arkadaşlar şunun üstüne atlasam olur mu ki? Hmm. Arkadaşlar ya oyun bitti zaten. Kazan kazanamadık ya. Ya al işte. Ya of, bitti oyun ya. Keşke kazansaydık arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi bunun üstüne atlayıp böyle alayım bunu ben. Aynen öyle devam arkadaşlar. Ben bunun üstüne atlamayayım en iyisi. <gasps> Arkadaşlar ne yaptık biz? Her neyse arkadaşlar ya. Canımız sağ olsun, iyi bizim için. Değil mi arkadaşlar? Şimdi arkadaşlar inşallah bu gol de bizden gelir. Bir yapıştıranızı atalım bir gol. Hoppa, tuttum böyle attım. Sonra sana da böyle yapıştırdım. Hop, bunun da üstüne atladım. Evet arkadaşlar şu an Toto yine aldı topu. Keşke yine aynısı gibi gol atabilse arkadaşlar. Ama atmıyor işte ya. Evet arkadaşlar şu an yine gidiyoruz şuraya. Toto'ya yardım edeceğim ama şimdi beni de öldürürler ya. Arkadaşlar bu maç onlarda, yüzde yüz onlarda ya. Evet arkadaşlar kazanamadık. Gördüğünüz gibi son elli üç dakika ne yapabiliriz ki arkadaşlar onda da? Hiçbir şey yapamayız. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi hiçbir şey yapamayız o şeyde de. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi dediğim gibi hiçbir şey yapamadık. Toto yine kazanamadı. Aa, keşke gol girse o ama yani o kadar da şey abartıyorum ben. Ama şansımız hiç yok yani. Arkadaşlar şimdi mega kutu açmaya uğraşacağız. Hoppa. Bunun üstüne de atlayalım şöyle. Çok güzel oldu. Arkadaşlar kaybettik gördüğünüz gibi. Hadi Toto bırak ya. Kaybettik zaten. Ah, arkadaşlar gördüğünüz gibi kaybettik zaten. Arkadaşlar canımız sağ olsun. Ne diyelim artık. Şimdi arkadaşlar çıkıyoruz buradan. Dediğim gibi arkadaşlar kulübü tekrar göstereyim. Bakın bu kulübe gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Gelmezseniz de canınız sağ olsun. Ve arkadaşlar şimdi elmas kapmacaya gireceğim. Bakayım bu nasıl bir şey. Yok buna girmeyeyim ya. Bu elmas kapmaca kötü. Evet arkadaşlar şimdi bunda ne karakter seçsem. Bunda Max seçeyim bence arkadaşlar, evet. Arkadaşlar Max'le Byron çıkardım. İki gün önce arkadaşlar Max'le Byron çıkardım. Evet şimdi gidiyoruz arkadaşlar. İnşallah kazan kazanırız yani.
Onu kazanamadık, bari bunu kazanalım derken arkadaşlar ya şansımız yokmuş ya. Arkadaşlar ya. Arkadaşlar o gizemli kulüplerin gelmesini istiyorsanız yorumlara dört yazın arkadaşlar. Arkadaşlar birazdan birazdan videoyu bitireceğim. Evet arkadaşlar, bir tanesini aldım şunun. Oo, şunu da öldürelim bir şunu. Arkadaşlar ben Max'te şey az kötü oynuyorum da. Bilginize arkadaşlar yani. Ha bunu alayım alayım hadi. Hadi be. Ya arkadaşlar işte bunlar böyle. Yani bunlar Suriyeli ise her türlü alıp kaçarlar. Of arkadaşlar gördüğünüz gibi yine kaybettik. Ya of ya. Tamam ya, kaybettik zaten, bırakın ya, salın oyunu ya. Zing, orada yedi bombayı. Ya of ya. Ya of ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kaybettik yine. Bunların yüzünden ya. Adamlar yani pro. Yani bilmem nasıl bir şey ama bilmem nasıl bir prolar ama baya bir güzel oynuyorlar yani prolar. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna da gelelim arkadaşlar sizinle bugün. Arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.